Hayırlı sabahlar. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Yüksel Yalçınkaya için vermiş olduğu karar gündeme oturdu. Bununla ilgili yorumlar, değerlendirmeler devam ediyor. Ve Türkiye'deki hukuksuzluk sürecinin sona erdirilmesi açısından dönüm noktası teşkil eden bir karar olmuş oldu bu. Kararla ilgili olarak bu süreci çok iyi takip eden isimlerden Doktor Gökhan Güreş'in yaptığı özet değerlendirmeyi paylaşalım. Kararın önemli noktaları üzerinde bir kez daha altını çizerek Gökhan Bey'in anlatımlarıyla konuyu aktarmaya, yorumlamaya devam edelim. Başvurucu mahkumiyetine gerekçe gösterilen eylemlerin herhangi bir suç teşkil etmediğini, dolayısıyla Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 7. maddesinde güvence altına alınan kanunsuz suç ve ceza olmaz ilkelerinin ihlal edildiğini ileri sürmüştür. Hükümet ise başvurucunun söz konusu eylemlerinin bizzat suç teşkil etmesinin gerekmediğini, bu eylemlerinin başvurucunun silahlı terör örgütü üyeliğinin delili olduğunu ileri sürmüştür. Çelişkiye bakınız. Bir taraftan eylemler suç teşkil etmesi gerekmiyor, öbür taraftan terör örgütü üyeliğinin delili olarak iddia ediyor. Bu bağlamda hükümet AİHM önündeki savunmasında, burası da çok enteresan, ByLock dışında kalan Bank Asya dernek üyeliği gibi konuların mahkemeler tarafından kesin delil olarak kabul edilmediğini, bunların sadece takdiri delil olarak dosyada bulunduğunu ileri sürmüştür. Bu ne demek? ByLock dışındaki işte Bank Asya vesaire, dernek üyeliği, sendika üyeliği, bunlar aslında delil değilmiş, delil sayılmazmış. Takdiri delil ne demekse. Hükümetin savunmasına bakın. Yani burada da tel tel dökülüyor. Hükümete göre mahkemeler bir kişinin cemaat üyeliğine hükmederken ByLock dışındaki delilleri belirleyici olarak kabul etmemektedir. ByLock dışındaki deliller. İşte gazete aboneliği, dernek, sendika üyeliği, işte onların okullarında çalışması vesaire filan, yani bunların hepsini kapsıyor olsa gerek. Bunları belirleyici delil olarak kabul etmiyorlar. ByLock sadece delil olarak kabul ediliyor. Kısacası hükümete göre ByLock bir kişinin terör örgütü üyeliğinden mahkumiyeti için yeterli kesin delildir. AİHM, hukukun özellikle ceza hukukunun temel ilkelerini hatırlatmaktadır. Mahkeme öncelikle 7. madde altında düzenlenen, yani kanunsuz suç ve ceza olmaz, İlkenin taraf devletler tarafından 15. madde olağanüstü hal rejimi bağlamında da askıya alınamayacağının altını çizmiştir. Yani o hal rejiminde bile kanunsuz suç ve ceza olmaz ilkesi ihlal edilemez. Mahkemeye göre bir yasal düzenlemenin açık ve öngörülebilir olması yeterli değildir. AİHM'e göre aynı zamanda bu düzenlemenin yargı makamları tarafından yorumlanma şeklinin de açık ve öngörülebilir olması gerekir. Mahkeme AİHM, Türk hukukunda silahlı terör örgütü üyeliği suçunun nasıl düzenlenmiş olduğunu, Türk Ceza Kanunu madde 220 suç işlemek amacıyla örgüt kurma, 314'e 2 silahlı örgüt üyeliği ve terörle mücadele kanunu madde 1 vesaire ve Yargıtay'ın bu konudaki içtihadına gönderme yapmaktadır. Ve AİHM aslında bu maddeler altında düzenlenen hükümlerin ve bu konudaki Yargıtay'ın klasik içtihadının açık ve öngörülebilir olduğunun altını çizmektedir. AİHM, başvuranın silahlı terör örgütü üyeliğinden mahkum edilmiş olduğunu, bu nedenle atfedilen suçun unsurlarının özellikle 7. madde altında kanunsuz suç ve ceza olmaz ilkesi prensibini düzenleyen 7. madde altında incelenmesi gereken öngörülebilirlik kriterini sağlayıp sağlamadığını değerlendirmektedir. Hükümete göre ByLock kullanmak başlı başına suçun maddi unsuru değil. Fakat kişinin örgüt hiyerarşisine girdiğini kanıtlayan kesin delil. Mahkeme AİHM bu bağlamda sadece ByLock iletişim programını kullanmanın silahlı terör örgütü üyeliği suçunun bütün unsurlarını sağlayan kesin delil niteliğinde kabul edilmiş olduğunu, yani yargıdaki uygulama açısından Türkiye'deki bu süreçte öyle olduğunu, kabul edilmiş olduğunu hatırlatmaktadır. Hatta bunun için mesaj içeriklerinin kişinin kimlerle irtibat kurmuş olduğunun bile tespitine ihtiyaç bulunmadığının altını çizmektedir. Şimdi yargıdaki uygulama böyle. Sadece ByLock'un varlığı yeterli sayılıyor ve mahkumiyet kararına dayanak yapılıyor. Ama AİHM diyor ki bunun varlığı suçun bütün unsurlarını sağlayan kesin bir delil olmasına yeter mi? Ve mesaj içeriklerinin, hatta kimlerle irtibat kurulduğunun, mesajlaşıldığının tespitine dahi ihtiyaç bulunmamış olmasını bir ciddi problem olarak görüyor AİHM. Ki bidayetten beri zaten bizim de söylediğimiz buydu. Eğer ByLock'un sadece varlığı yeterli delil sayılıp yazışma içeriklerine bakma ihtiyacı duyulmuyorsa bu çok ciddi bir problemdir. Çünkü 15 Temmuz'dan sonra çıkan haberlerde de gördük. WhatsApp'tan yazışmış bu darbe kalkışma eylemine karışanlar. Yani orada WhatsApp'ın varlığını siz darbeciliğin delili olarak sadece münhasıran o programın telefonda varlığını delil olarak kabul edebilir misiniz? İçeriğe bakmadan, mesaj içeriklerine bakmadan. Ve devam ediyoruz. AİHM kişinin sırf ByLock programını kullanmak suretiyle örgütün şiddet ve güç kullanmak suretiyle iddia edilen amaçlarını gerçekleştirmeyi hedeflediğini nasıl bildiği, bilmesi gerektiği, nasıl bilmesi gerektiği ve bu amaçla kendisini örgütün emrine nasıl tahsis ettiği konusunda yerel mahkemeler tarafından makul bir açıklama ortaya konulamadığını belirtmektedir. Yani bu suallerin cevapları yok mahkemelerin kararlarında. Kısaca AİHM başvuranın suç teşkil etmeyen eylemleri dolayısıyla mahkum edilmiş olduğuna ve dolayısıyla sözleşmenin kanunsuz suç ve ceza olmaz prensibinin ihlal edildiğine, madde 7'deki sözleşmenin, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin ihlal edildiğine karar vermiştir. Ve bir başka şey daha, mahkemeler ByLock'la ilgili münhasırlık ve örgütsel kullanım iddiasını MİT'ten yargılama dışı bir bağlamda alıp bu konuda gerekli inceleme yapmamışlardır. AİHM'in kararından çıkan, gerekçeli kararından çıkan tespitlerden biri. MİT'ten yargılama dışı bağlamda bu iddiayı alıp bunun doğru mu yanlış mı olduğu konusunda gerekli incelemeyi yapmamışlardır. Başvurucuya aleyhindeki delillere etkili itiraz etme ve savunma fırsatı tanınmamıştır. Yerel mahkemelerin başvuranın taleplerine ve itirazlarına cevap vermemesi, savunma argümanlarına karşı duyarsız oldukları ve başvuranı gerçekten dinlemedikleri konusunda meşru bir şüphe uyandırmıştır. Ve sonuç yapılan ceza yargılaması değil, ondan öte sadece şekil şartının yerine getirilmesidir. Bunlar çok ağır tespitler. Türkiye'deki bu süreçte yargının ne şekilde işlediğini ortaya koyan ve bizim açımızdan aslında utanç verici olan tespitlerdir. Hukukun bu hale getirildiği bir süreçten geçiyoruz ve AİHM'in vermiş olduğu kararla ByLock'un en önemli gerekçe olarak, hatta tek gerekçe, tek dayanak olarak gösterilen ByLock da ıskartaya çıkmıştır nihayet. Bu kararla bunu çok kesin olarak söylemek mümkündür. Artık bunun ötesinde Adalet Bakanı'nın AİHM kararına böyle saçma sapan tepkiler göstermek yerine yapması gereken şey, AİHM'in bu kararının Türkiye'deki yargı uygulamalarına bundan sonra ne şekilde tatbik edilebileceği konusunda süratle bir yol haritası hazırlama çalışmalarına girişmek olmalıdır.